Hepinize selamlar. Yeni bir Rise Online videosundan merhabalar arkadaşlar. Ben Bado. Bildiğiniz gibi Harvesting'i işliyoruz G M iki karakterle. Çarımız G M iki, yüzde yirmi beş daha hızlı topluyoruz.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Twitch T V Bahadır Akman'da sizlerle birlikte canlı yayındayız. Bu videonun tekrarı Twitch'te mevcut. Gidip bakabilirsiniz. Çok fazla uzatmayalım. Dorion'u işledik. dört M kastık. Kingdom işledik. beş M kastık. Şimdi sıra Haddar'a geldi. Haddar'da ne toplayacağız arkadaşlar? Kingdom'da yeni olanlar ve e, Haddar'da yirmi artı level olanları toplayacağız. Artık Dorion materyalleri burada çıkmıyor. Canlı yayında video kaydı almanın en zor yanı da bu arkadaşlar. E, sesleri atıyorlar. Yapacak bir şey yok. Durduramıyoruz. Ne toplayacağız? Yeni olarak zucchini, pepper, garlic ve limon gelecek bizlere. Onun dışında da e, soğan, asparagus ve mushroom da Kingdom'lardan gelenler. Toplam altı yedi tane materyali toplayacağız. Kılıcımız keskin olsun. Artık burada arkadaşlar e, zucchini ve pepper'lar güzel para ediyor. Ama çok fazla kasan olduğu için belki Dorion ve Kingdom'a göre daha az kasarız. Bilmiyorum. Rotayı benim topladığım rota şeklinde göstereceğim. Hedef yirmi levelden otuz levele kasmak aslında burada. Ama biz otuz level üstü olduğumuz için para da kasacağız zucchini ve pepper'ları toplayarak. Eğer yirmi levelden otuz levele kasıyorsanız Haddar gerçekten iyi bir seçenek. Yapacağımız şey ne? Şöyle direkt diplerden dönüp yeşil alana giriyoruz. Burada şöyle bir U yapıp geri dönüyoruz. Sonra kamp atıyoruz. Bu şekilde oluyor. Sizlerden tek ricam bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmamanız. Güzel de bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. Etkileşime ihtiyacımız var. Polo Polo buradan sana da selamlar. Tem dizmiş bak, parayı bulmuş. Devam. Bu arada benim karakter G M iki, yani Cooking'im de yirmi level üstü olduğu için Delicious'a çevirebiliyorum arkadaşlar. Ee, beni yakalarsanız ücretsiz bir şekilde düzlerinizi Delicious'a çeviririm yemek olarak. Sorun olmaz. Polo tanıdık bir arkadaşımız olduğu için ve şu anda Seed Corn çevirdiği ve bizi Harvest attığı için e, bir tanesine çökeceğim bunların. Şimdi ekstra olarak basacağım. Bunu masraftan saymayacağız tabii ki. Quarrying speed diyor. Ben şimdi harvesting yapacağım için bu arkadaşımız da burada harvesting yapmayacak. Eğer yaparsa sorun yaşarız. Devam edelim. Şöyle sağdan atıma binip koşturuyorum. Şöyle bir U yapacağım burada arkadaşlar. Burada tek tüklü bir şeyler çıkabiliyor. İlk çıktığı zaman toplamaya başlar başlamaz hızımı da basacağım. Yemeğimi de basacağım. Bu yemek ekstra. Level kasıyorsanız basmak zorundasınız bu arada. Bir levelde bile level kasıyorsanız basacaksınız. Basmazsanız çok daha yavaş kasarsınız. Buradaki materyal sayısı Kingdom'a ve diğerine göre, yani Dorion'a göre çok çok daha az. Bunun da farkında olalım ama para çok daha para ediyor. Bir tane zucchini dörtlü mesela aldığınız zaman direkt iki yüz k para yapıyor. iki yüz k ne demek? İki tane pamuk toplamanız lazım. Öyle yani. Ondan dolayı materyal az olacak. Ama duruma göre bakacağız. Şöyle bir denize menize de bakalım.
Denizde de bir şey yok, göremedik. Buradan kaptıracağım, gireceğim. Sağdan böyle koşturacağız. Yani K S var. Millet otuz harvesting'ini attığı için, genelde de burada kastıkları için bir materyal çıkmıyor. Polo ne demiş bakalım. Şunları sağ ol demiş. Rica ederiz kardeşim. Like'ını, yorumunu bekliyorum videoya. Atmazsan kavga ederiz. Böyle buradan sağdan gitmeden önce şöyle bir tepeden çıkıp bakacağım bir şey var mı diye. Bir şey yok. Gidelim şöyle sağdan. Bulalım artık bir şey. Biri burada herba topluyor. Herba'da da güzel kasılır ama biz Herba'da yirmi levelde kaldık maalesef. Gitmiyor arkadaşlar. Herbalizmi kasması gerçekten zor. Sağlam vakit ve mental gerekiyor. Böyle bütün kampları ata ata ilerleyeceğiz. Evet. Iron'lar var. Hiçbir şey yok. Deli gibi K S var. Unbelievable. İnanılmaz. Normalde buradan aşağı iniliyor ama ben inmiyorum. Sola dönüyorum buradan. Şöyle rotamız bu şekilde. Sarımsağımız var. Sarımsak para etmiyor ama olsun deyip şöyle Bismillah deyip başlıyoruz arkadaşlar. Altılı şöyle gideceğim. İleriden sola döneceğim. Koşturacağız. dört yüz on dört X P veriyor gördüğünüz gibi. Bu yirmi level olduğunuz zaman toplayabildiğiniz şey. Garlic ve limon yirmi levelde. Pepper ve zucchini de otuz levelde toplanıyor. Ama siz tabii ki yirmi otuza kasarken garlic limon alacaksınız deliler gibi. Ee, yirmi otuz arasını Haddar'da kasmanız emin olun sizin için daha iyi olur. Bu rotada daha iyi kasarsınız. Asparagus da var. Alalım bunu da. Ve insanlar burada farm da atıyor. Şurada bir leopar var. Onu normalde alırdım. Leopar skinning için en fazla X P veren olay. Ama serimiz bozulmasın. Şuradan sağdan devam edeceğim. Devam. Hemen bir ürün yerleştirelim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi içerik üretiyoruz ve bizim sponsorumuz oyuneks nokta com. Sizler de rica ediyorum, e, alışverişlerinizde oyuneks nokta com'u kullanın. G B'mizi buradan çekelim, e, keşimizi buradan çekelim, itemlarımızı buradan satalım. Ve bunun dışında da şöyle bir durum var. Hemen hızlıca anlatıyorum. Oyuneks'e üye olduk. Sağ taraftan profilinize tıklıyorsunuz. Buradan referans sistemine tıklıyorsunuz ve referans sisteminden sonra burada dahil olmak istediğiniz referans kodu kısmı var. Buraya küçük harflerle Bahadır Akman yazıyorsunuz ve kodu doğruluyorsunuz. Ondan sonra dahil olduğunuz referans sistemi Bahadır Akman oluyor. Ee, bu ne demek? Yaptığınız her alışverişte sitenin ettiği karın düşük bir yüzdesi benim cebime giriyor. Bana bu şekilde maddi olarak destek olmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Yani buraya kadar izlemiş olanlar bana destek olmak için Oyuneks kullanıp üstüne de beni referans yaparlarsa çok mutlu olurum. Sizin bir dakikanızı alır ama beni de çok mutlu eder. Teşekkür ediyorum. Hadi videomuza devam edelim. Evet, bir de bir şey bulamadık doğru düzgün. üçe geçtik. E, yayından da bir arkadaş dedi ki kanka ben biri tek başıma topladım, ne var ne yok, boşuna koşturma bulamazsın dedi. Yani Haddar'da da K S, e, en çok oluyor. otuz atmak isteyenler, para kasmak isteyenler otuz sonrası Haddar'ı tercih ediyor. Biz de avcumuzu yaladık. Şuraya bak, on iki tane sarımsak, e, biraz daha sarımsak çıktı. sekiz tane daha asparagus ki sarımsak para etmiyor arkadaşlar. otuz saniye bekleme süremiz var. Şuna bir domaldı, e, eğildiği zaman, toplamaya başladığı zaman bakalım garlic ne kadar ediyor.
Garlic gördüğünüz gibi rezalet para arkadaşlar. beş K. Allah kahretmesin yani. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Evet, limon ve soğanımız yan yana. Hemen buradan başlayalım. Limon güzel para ediyor. on beş K ediyor ama altı tane var. Bir limon aldığımız zaman doksan K falan. Soğanda da sekiz tane var. Bu da seksen seksen beş K arası yapıyor. Burada sekiz tane var. E, Kingdom'da altılı çıkıyor. D V'de onlu çıkıyor soğan. Ona göre. Bugün D V'yi de bakacağız, göreceğiz. Orada da S C basıyor. Aslında Delicious Corn Pol'dan bir tane daha alsam olurmuş. Bak şurada da bir tane pepper var sanırım. Pepper'lar da güzel para ediyor. dört tane çıkıyor ama tanesi otuz beş K mesela. dört tanesinden yüz kırk K para alıyorsun. Limondan, soğandan çok daha fazla. Bizim buradaki en çok toplamamız gereken aslında para kasmak için pepper ve zucchini. Bunları göreceğiz derken şuradan bir arkadaş koşturdu. Çok korktum o pepper alacak diye. Çok heyecanlandım. Moralim bozuldu. Yani insanlar yorum olarak Kingdom'da daha çok kasarım diyor. Göreceğiz bakalım arkadaşlar. Aa, soğanmış lan bu, Allah kahretmesin. Pepper zannettim uzaktan. Neyse. Devam edeceğiz buradan böyle. Sonra kaptıracağız. Gördüğünüz gibi bak burada üç tane falan dört tane falan topladım şimdiden. Demek ki bir gerçekten toplanmış. Kamp atıp bakacaksınız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bir tane daha limon bulduk. Aslında e, bir tane arkadaş da yazdı. Çift Haddar'da artık çift toplama yapmaya başlamak gerekiyor. Nasıl mesela Harvesting'de Herba'nın otuz artı olacak. Herba'nın otuz artılarını toplayacaksın. Harvesting'de de para edenleri toplayacaksın. O şekilde ilerledi mi bir tık daha hızlı kasarsın. Mesela bak Valerian, Vervain. Bunlar da tanesi on beş yirmi K para ettiği için direkt ona çökmek gerekiyor. Ama biz sadece Harvesting tek ilerlediğimiz için ah moralim bozuldu. Bu ne? Pep Time. Eşime öğrettim toplamayı. Bu Haddar'da bu rotayı gösterdim. Topla dedim. Bunları toplayacağım dedim. Yani bir geldim elli tane peppermint, elli tane de e, thyme falan toplamış reis. Ne görse toplamış. Helal olsun. Buradan da karıma sevgiler, selamlar. Böyle bakalım yine bir şey yok arkadaşlar ya. Bizim Haddar üzdü bizi ya. Bir zucchini çıkmadı, bir pepper çıkmadı. Oturup ağlayacağım çocuk gibi. Derken, derken, derken bir tane daha thyme'mış. Abi bu ne ya? Bu ne? Bunları gece ikide falan gelmek lazım herhalde buraya. Gece ikide üçte falan. Bu saatlerde eline oranı alan yapıştırmış toplamaya. Evet, gördüğünüz gibi bir, e, hiçbir şey yok. Şimdi dörde atlayacağım. Town atıyorum. Town'un çevresini tekrar bir bakıyorum şöyle. Buralarda da çıkıyor çünkü. dörde geçip devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi K S'leşiyoruz. Uğraşıyoruz. Pirilerin zaten toplama hızı bizden daha fazla olduğu için onlara S C var büyük ihtimalle. Gerçi ben beş tane alacağım. O üç tane alacak. Garli'yi boş bıraktı. Ben de Garli'yi boş bırakıyorum arkadaşlar. İleride bir zucchini pepper varsa onu boş geçmek lazım. Çünkü bu adam da büyük ihtimalle çökecek onlara. Ya bu önden koşturup zucchini alsın. Ben arkada garliği ne yapayım? Sarımsak mı koksun ağzım yani lütfen. Lütfen lütfen. Importante. Üzüyor. Üzüyor beni. Ya burada sadece limon topluyorlar. Mushroom'u da es geçeceğim.
Limon, soğan, zucchini, pepper. Aslında bunlara yöneliyor para kasmak isteyenler. Ama siz level kasmak istiyorsanız onları toplamaksınız. Büyük çünkü veli nimet. Kaçırmamak lazım. Şuraya bir tur daha bakayım. Evet, olmamış. Çıkmadı bir şey. Hemen beşe geçemiyorsunuz. yediye atlıyorsunuz. yedide aramaya devam edeceğiz inşallah. Harbiden aslan ekmeğin ağzında bak. Deli gibi arıyor herkes. Ama tabii biz G M olduğumuz için gerçekten hızlı ve güzel topluyoruz. E millet sadece para rotasına koşturuyor. Ben para rotasına hakim olmadığım için sizlerden özür diliyorum. Ben Haddar'da sadece level kasmak için geliyordum. Sizin de bir bu şekilde olacak. Daha bak kaç dakika oldu? on beş dakika oldu. Ne bir tane pepper ne de bir tane zucchini toplayabildik. Üzücü ya, oturup o adam mesela büyük ihtimalle şuraya döndü geldi. Artık şansımıza diyelim arkadaşlar. Ne yapacağım? Ne yapacağım? G M ikiyiz evet. Ağlayınca atıyormuş, bir tane zucchini'yi yakaladık arkadaşlar. Yani bir kırk tane falan, yani on tane falan bulsak yeter de artar bile ama bulabilir miyiz bilmiyorum. Şunu aldım. Şimdi şuradan sağdan devam edeceğim. Tabii şu yokuşa da bakıyoruz. Verdi X P görüyor musun? Bak sekiz yüz yirmi X P veriyor. Yani üç bin beş yüz X P oluyorsun. Ben yüzde dokuz başladım. Şu an yüzde on oldu. Tabii otuz dört level. Bu levellerde çok daha zor. Hemen şuradan bir tane daha limonu emelim aradan. Gelsin. Tokyo'da sürekli Herba'da. Herba'yı biz de bir dönem aslında otuza ittirmeye çalışsak olur da zor iş. Bir de hiçbir şey bulamadım. Town attım. Town'a bir tane zucchini düşmüş şansıma. Hemen onu alıyorum. Ama yani Haddar tarafı arkadaşlar paradan çok exp olarak daha mantıklı gibi geldi. Ama tabii sonuçlar bir anda vay amık deyip bizi şaşırtabilir. Göreceğiz. üçe geri geçiyoruz. Devam ediyoruz. Şimdi rotaya orman bölgesiyle ice bölgesini de bir tur ekleyeceğiz, döneceğiz arkadaşlar. Yayından da uyardılar. Daha yararlı olacağını söylediler ama ben sürekli öyle kastığım için buralara çok hakim değilim. Benim bildiğim şuralarda falan çıkıyor. Şuralarda çıkıyor. Buradan da bir U yapacağız direkt. Şöyle bakalım. Buralarda göremiyorum şu an. Bakıyoruz. Harvest'li insanlar genelde yani çok da koşturmak istemiyorum ileri doğru. Şuradan böyle bir döneyim. Yani bir tane mantar var burada. Mantarı geçelim. Para etmiyor. Vakitle yarışıyoruz. Zamanla yarışıyoruz bildiğiniz gibi. Şuradan şöyle bir ağaç diplerine koşturdum, baktım. Hızlı döndüğümüz için sadece ormanı, ya buralara bakmamız şu şekilde iyi artı bize. Dil asparagus. Alalım asparagus bir tane bak. seksen K'ya demledik. E şuradan aşağıya bakıyoruz. Ton atacağım. Ice. Ice zamanımızı alacak ama zamanımıza değerse orayı da ekleriz. Ve şöyle yani beş altı dakika sürüyor sadece orayı dönmem. Respawn olmuyor, yetişmiyor. O yüzden bir tık daha uzatabiliriz dedim. O yüzden girdik bakalım.
Oy vallahi yemin ediyorum. Haddar beni üzdü. Haddar beni üzdü ve şaşırttı. Çünkü ben kasarken daha çoktu ama ben gece kastığım için sanırım fark ettirdi. Saat de fark ettiriyor. Ya buralarda cranberry, ah, pepper. Bir tane pepper bulduk. Oturup ağlarım şu an mutluluktan. Lizardmanlar da rotamıza yüzde yüz eklendi şu an arkadaşlar. Leons King, yeni gelen herkese hoş geldi. Bildiğiniz gibi Twitch T V Bahadır Akman'da yayında oluyoruz. Normalde saatlerimiz her akşam yedi. Ama taşındığım için bir süre yayınlarda aksaklık olacak. Onu da internet bağlantısı, taşınma işleri bittikten sonra tekrar yaparız. Burada da bir tane asparagus var. Onu da alalım. Yani Lizardmanları şuraya bakıp şuradan dönüp şuradan koşturduğumuz zaman çok da fazla üstüne düşmeye gerek yok. Bak güzel bırakıyor. Buralarda da varmış toplayacağımız. Keşke baştan beri buraya gelmiş olsaydık. Olsun diyelim. Yarım saatimizde yine topladık yani iyi kötü ya. Pot parası çıkacak diyeceğiz. Görmüş olduk, öğrenmiş olduk. Yorumumuzu, hesabını en son duruma göre yaparız tekrar. Bir tane daha video çeker miyiz? Yani beş yüz beğeni üstü gelirse çekerim arkadaşlar. Daha çok işimiz var. Aa şurada bir şey. Bak şu yeşil parıltıyı bir şey zannettim. Beni şaşırttı. Beni üzdü. Neden öyle oldu? Şuraya bakayım. Koşturuyorum. Bir şey göremiyorum. Town atıyorum. Şuradan hemen koşturacağız. Ağaç tiplerinde olduğunu söyledi. Hatırladığım kadarıyla ben de öyle az çok anımsadım. Anımsadım. Koşturalım. Çıkarsa gösteririz. Sadece sol taraf ağaç tipleri diyor. Buradan dörde atlıyoruz. Geri aşağı inip o şekilde yapacağım. Sadece Ice'da da soldan yukarı çıkıyoruz. Ağaç tiplerini çok fazla herba gördüm. Herba çıkan yerde e, diğer materyallerde çıktığını bildiğim için evet buralarda da olabiliyor. Ama dediğim gibi Haddar'da inanılmaz ötesi bir K S mevcut. Öğlen saat bir kırk beş Cumartesi günü. Gördüğünüz gibi bak, evet soğan, sarımsak. Buradan başlayacağız. Devam edeceğiz. Koşturacağız arkadaşlar. Yarım saatimiz var. Şansın bizim yanımızda olması lazım. Let's go. Dağdan indim. Tekrar buraya geldim. Geçelim. Benden önce başladığı için sonuncuyu salacağım ona. Sonra devam edeceğim. Bakalım sekiz parçadan önce ben başladım. Kaç tane alacağız? G M iki hız farkı. Birazcık da önce başladık. altısı kalır mı bende? Kaldı bile. iki, dört. bir, iki, üç, dört, beş. beş mi kaldı? Sonuncuyu da ben aldım. altı parça aldık. Buradan devam edeceğiz ama o kankam da buradan gelip oraya döndü sanırım. İşte maalesef K S gördüğünüz gibi. Olan buraya döndüyse bizim buraya girmememiz gerekiyor. Sarımsak, e, mushroom, sarımsak bunları bırakıyorlar. Ama X kasıyorsanız tabii ki bırakmayacaksınız. Yarım saatte yüzde üç kastık. Onu söyleyeyim size. Kingdom'da bir saatte yüzde dört kasmıştık. Gerçi burada S C farkı da var ama ne kadar etkili olur yorumunu siz yaparsınız. Çok etkili oluyor ama Kingdom'da Bilemedim beyler. Yorumlar sizde. Video bizde. İzledikten sonra kararınızı vermek size kalmış artık. Biz Zucchini yakaladık. Zucchini görünce moralim çok yükseliyor. D V'de altı tane olduğu zaman bayram ediyorsun Zucchini'yi görünce. İşan ne demiş? S A A S. Videodan selamlar kardeşim. Hemen şuradan uzayalım. Harpy'nin zehrini atmasınlar. Üstümüzde kür olmayınca avel gibi kalıyorsun. Tom da atamıyorsun. Oyundan da çıkamıyorsun. Oh soğan. Hemen şuraları. Lüle bir potion lazım. Lüle bir potion. Yoksa böyle birer birer buna para dayanmaz arkadaşlar. Haddar'da bütün işleri değiştirecek olay. İki tane zucchini yan yana. Görünce böyle kafayı yiyorsun ya. Zaten kaç dakikamız kaldı? sekiz dakikamız kaldı. Rotayı büyük ihtimalle şu an kavradınız. Bu şekilde döneceğiz rotayı. Yeşil alan, sol taraf ice. Bir de burada böyle lizartmanlardan dönüyorsun, geliyorsun. Bu kadar. Üçlü yer. E, aranızda şeyleri bilen de vardır belki. Çöl ama çöl çok büyük olduğu için çok büyük zaman kaybı olur. Gerek yok. Zucchini'lerimizi alalım, keyfimize bakalım. Bak yirmi dört tane zucchini oldu. Şu tek başına zaten bir M'den fazla para yapıyor. Onun için önden dolayı. Of of of. Arkeoloji yirmi level. Millet bu arkeolojiden de burada kasıyor sadece. İyi para kasıyor diyorlar ama ne kadar doğru söylüyorlar bilmiyorum. E baktım şimdi Tuon'a geldim şurada. Şuraya da bakıp kamp atacağım. Sonra buradan geri döneceğim arkadaşlar. Öyle farklı bir şey izleyeceğiz. O on dakika içinde şey de bitmiş olur zaten. Bir limon daha varmış bak. Hemen alalım limonu. Kaçırmayalım. sekiz dakika var. Bir tur daha atarız. Sonra salarız. Evet efendim. Bitti. dört saniye. Yani Haddar Haggar rotamız burası. Sol taraftan çıkıyorsunuz. Ice Tepe'ye bakıyorsunuz. Burada da böyle dönüyorsunuz. yüzde dokuzdu. yüzde on beş oldu. yüzde altı kastık. Exp olarak ben bir de bir sürü mushroom'la garlic. Bak mushroom hiç almadım. Bir sürü geçtim. Onları alsaydık garlic ve mushroom'ları da hani yüzde bir, yüzde iki daha fazla kasardık. Şimdi doğru öne geçeceğiz. Bence Exp için yirmi ile otuz level arası e, Kingdom'a göre bence daha iyi. Siz ne düşünüyorsunuz? Onu yorumlarda belirtirseniz. Gelin bakalım rezalet farmımızda Haddar Haggar bize kaç para kazandırdı görelim. Evet. Bir saatte yüz, yüz seksen. Yani nereden baksan üç yüz tane materyal topladık yine. Başlayalım garlic. Garlic, garlic, garlic. beş bin beş yüz elli beş. Tamam bundan koyalım. beş bin beş yüz elli dört. iki yüz K çok iyi. Aman Allah'ım. Asparagus. İyi, asparagusların fiyatları yükseldi. Çok güzel bu. dokuz bin dokuz yüz doksan yedi. Himmet Ağa diyoruz ve limon. Limonlar güzel para bırakıyor. on beş sekiz yüz koyalım. Limon on beş yedi yüz doksan dokuz. Hop iki M oldu. Onion. Soğanlar. Pazardaki bütün soğanları bitirmişler. Güzel. seksen üç, on bir, iki yüz yirmi bir. Baktım üç M iki yüz yirmi beş oldu. Pepper. Pepper.
otuz yedi. Ama dört tane var. Allah kahretmesin. Bir tane toplayabildik sadece ya. Bir de zucchini yirmi dört tane. Zucchini. elli. Normalde elli bir, elli iki de buyu bunun böyledir. Neyse kırk dokuz, dokuz yüz doksan dokuz. Dedim dört buçuk M arkadaşlar. Yani Dorion'la aynı kastık. Kingdom'dan bir M daha az kastık ama çok şanssızlık bence. Çok fazla K S vardı. Hadar tekrar denenebilir. Hadar yani Zucchini Pepper çok az. Çok az kastık. Şunlardan biraz daha fazla kassak altı M'in üstüne çıkar diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorum olarak belirtirseniz. Bence başarılı değildi. Burada kasacağına Kingdom'da kasılabilir. Bilmiyorum. Göreceksiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. D V videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.